Anne bak, inek.
Canım bir sorsana şu bayana. Bolyaran'a buradan mı gidiyoruz diye.
Günaydın. Yenge Bolyaran'a buradan mı gidilir? Buradan gelin. Tamam. Tamam, çok sağ ol. Buradan gidiyormuş.
Tamam.
Yok.
Günaydın. Bolyaran'a gidecektik.
Tamam.
Buradan direkt devam. Buradan devam. Yol böyle mi hep?
Tamam.
Tamam.
Sağ olun.
Tamam. Sağ olasın.
Tamam, sağ olasın.
Sağ olsunlar, yardımcı oldular.
Bak annesinin sırtından bakayım mı?
Neye kızım? Bak. Bak bak. Oraya bir levha koysalar halbuki.
Tabii bilmeyenler için çok iyi olur.
Ha. Bolyaran diye.
Buranın yerlileri bilir de işte.
Şaşırmayız. Bak sabah köründe onlar olmasaydı
Yabancılara biraz diğer yola sapıp gidebilir.
he, yanlış yere de sapabilirdik. Bir de yolda güzel yani asfalttan gönüllü bir yol. O Kuzkuyu Dağları'nın eteklerindeki yoldan daha temiz gibi gözüküyor.
Yolda iyi yani. Burası çok taş.
Kaç kilometre olduğunu sormadık ama yavaş yavaş gideriz böyle. Arkada karavanımız geliyor. Burası Bolyaran yolu, Taşoluk'tan, bahçelerin arasından karavanla, evet, stabilize bir yol. İleride bir cami var. Neresi olduğunu bilmiyoruz. Bilmediğimiz yerde kaybolduk. Tabii bilmediğimiz yerde kayboluruz.
Bildiğimiz yerde zaten kaybolamayız.
<laughs>
<laughs>
Ve ilk defa geliyoruz bu yola.
Ne düşünüyorsun Safa? Şaka.
Valla yol çok bozuldu. İlk başta çok iyiydi. Arkada karavan olunca
Burası bozuldu,
Biraz zorlar.
biraz zorlandık.
sallamaya başladı.
Bayağı bir sallandık yani. Sallanıyoruz.
Sanki deprem oluyor tepesinde.
Allah göstermesin. Başka bir şey diyelim. Depremden bahsetmiyor. Allah kurtar göstermesin. Evet, ileride cami var.
Herhalde boz diyemedim.
Ondan sonra <laughs>
Evler var.
Evler var böyle yaygın olarak.
Seyrek seyrek.
Bolyaran olabilir mi? Olamaz mı? Oraya gittikten sonra öğreneceğiz. Şimdilik bu kadar. Oraya varınca yeniden çekmek üzere.
Belki orası en yakın yer orası.
Baba.
Ayaş denilen bir mevkiye gidiyoruz. Orada su varmış, çeşme varmış. Çok güzel yer olduğunu söylüyorlar. Ayaş deyince içkili değil yani. Ama niçin Ayaş koymuşlar belli değil. Şu anda iyi bir rampa çıkıyoruz Bolyaran'da. Kız ne gülüyor? Beni de şaşırttırıyor ha. Evet, burası tam yayla. Ardıç ağaçları. Ağaçlardan çok iyi anlarım ya.
Ben de söyledim anlayın.
<laughs> Ondan sonra katran ağaçları, çam ormanı, kavak ağaçları.
Salak mı?
Aa,
Nerede salak?
İleride bir yerler gözüktü.
Ha.
Günler.
Bunlar iyi kız. İlerisi büyük bir ihtimalle Yusuf Çoban, Bağdat, Çıldırım Yaylası. Büyük bir ihtimalle orası.
Çıldır çıldır çıl. Dondu.
Evet, dondurdu. Dondu mu?
Geri çıktı.
Kesin çekmemişsindir.
Bak sahne gözüküyor.
Kaç saniye?
Bir dakika oldu.
Tamam, kapat kız, bir dakikayı geçtikten sonra.
Benim de. Elma kızı.
Neredeyiz?
Elma kızı.
Elma Kuzu'dayız. Neredeyiz Mehmet Ali?
Beyaz
<laughs> Evet. Evet. Evet, çok güzel bir yer. Elma Kuzu. Köşk yapmışlar. Ağaç. Eski bir ev. Oturacak yerler.
Gel oraya buradan.
Büyük Dayısıgil'deyiz. Evet, şu anda Alanboğaz'dayız.
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor. Bağdat'tan çıktık.
Yağmur yağıyor.
İlibas'a doğru gidiyoruz.
Çok güzel ya.
Yağmur.
Birden bastırdı.
Evet.
Hı.